Kaya!
Karın buradan gitmeli. Senin soyunu devam ettirecek olan senin kadınındır.
Ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin. Benim karım Alya.
Parça parça eksiliyorum.
Git buradan.
Ben çok yoruldum anne. İçimden parça parça gidiyor.
Sevdiğim adamın başka kadından çocuğu olacak.
Çok mu seviyorsun onu?
Kurduğun her şey çöktü. Kaya başkasıyla evleniyor.
Vazgeçmeyeceğim senden. Babam Bora'nın katili değilse senden karım olmanı isteyeceğim.
Ben yarın Suriye'ye gidiyorum. Döndüğümde sizi burada bulamama korkusunu yaşamak istemiyorum ben Alya.
Kaya dur!
Kim katil, kim satılmış göreceğiz.
Kadar yıkan olmadı, doğrulmaz bir daha yıktın bu can.